Gerçekten kendinizle ne kadar bağlı olduğunuzu hiç düşündünüz mü? Bu derin bir soru ki çoğumuz kaçınırız. Ancak bugün sizi öz farkındalık ve gerçek bağlantı yolculuğunu keşfetmeye davet ediyorum. Stoik çekicilik yolculuğuna hoş geldiniz. Sevginin ve sevilmeyi bilmenin bir sanat arayışı, ancak her şeyden önce kendinizle derin bir bağlantı için bir davet. Stoik çekicilik, sadece çekicilik ya da geçici ilişkilerle ilgili değil, asıl olarak bağlarımızın özüne dalmak ve her şeyden önce kendi özümüzle derin bir bağ kurmaktır. Peki size soruyorum, kendinizle ne kadar bağlısınız? Sonuna kadar izleyin ve stoacılık prensiplerinin sadece ilişkilerinizi değil, aynı zamanda öz saygınızı nasıl dönüştürebileceğini keşfedin. Stoik Seducing'i açığa çıkararak, duyguların ve ilişkilerin girdabında Stoacı felsefe rehberlik eden bir ışık sunar. Sadece geçici tutkuların bir oyunu olarak değil, derin ve anlamlı bağlantılar için bir yol olarak açığa çıkaran bir sanatı gösterir. Bu kadim felsefenin özünde gerçek çekiciliğin özgünlük ve erdem bir eylem olduğu temel bir anlayış yatar. Zamanı aşan bilgeliğiyle Stoikler bizi aşkın ve ilişkilerin arazisini kabul, sükunet ve kontrolümüzde olanı anlama merkezli bir zihinle keşfetmeye davet ediyor. Stoik Seducing'i, geçici zevklerin ötesine geçerek insan ilişkilerinin özüne nüfuz eder. Bu, kendi duygularımızı kabul etmek ve anlamakla başlayan bir yolculuktur. Duygularımızı ve isteklerimizi kontrol altına alarak berraklık ve sükunetle hareket etmemizi sağlayan içsel bir istikrara ulaşırız ki bu, tek başına çekicilik özellikleridir. Stoik öğretilere göre sevme ve sevilme sanatı, empatinin uygulanmasında, başkalarının ihtiyaçlarını anlayışla kavramada ve cesaret, bilgelik ve adalet gibi erdemlerin geliştirilmesinde yatar. Dış onayın peşinde koşmak yerine içsel tamamlanmamızı bulmamız ve merhametli ve özgün insanlar olarak gelişmemiz teşvik edilir. Bu özgünlük çekicidir ve derin ve gerçek bağlantılar oluşturur. Stoacılık, şimdiki zamanı kucaklamamızı, değiştiremeyeceğimiz koşulları kabul etmemizi ve enerjimizi elimizden gelen şeylere yönlendirmemizi önerir. Bu, erdem ve karşılıklı saygıya dayalı gerçek ilişkilerin beslenmesini de içerir. Dolayısıyla Stoik Seducing'i numaralar ya da manipülasyonlar değil, gerçek aşkın ve insan bağlantısının gerçek özünü geliştirmede ustalaşmaktır. Bu, ilişkilerde kabul etmenin, merhametin ve özgünlüğün güzelliğini keşfettiğimiz bir yolculuktur.
Bu yolu takip ederken, gerçek çekiciliğin koşulsuz sevgi yeteneğinde ve gerçek özümüzle sevilmekte olduğunu keşfederiz. Aşk ve sevgi sanatında stoik ilkeleri benimsemek, sığlıkların ötesine geçmeyi ve gerçek ve anlamlı insan bağlantılarının derinliğini ve güzelliğini benimsemeyi içerir. Bu yüzden kalpleri sadece fethetmek değil, ruhları dokunarak ve erdem, bilgelik ve merhametle köklü ilişkilere besleyerek aramalıyız. Stoik Seducing'i sonuçta daha özgün, merhametli ve anlamlı bir şekilde yaşamamız ve sevmemiz için bir davettir. Sedüksiyonun stoik derinliği, Stoik sedüksiyon yolculuğunda odak, ilişkilerin özüne ve derinliğine kayar, yüzeysellikleri aşar. Bu felsefenin temeli, gerçek aşkın sadece fiziksel çekim veya anlık kazanımla sınırlı olmadığını, aksine otantik ve kalıcı bağlantıların inşasıyla ilgili olduğunu anlamaktadır. Stoik öğretiler bize içimize bakmamızı, isteklerimizi anlamamızı ve erdemi geliştirmemizi teşvik eder. Stoiklere göre erdemli olmak, sadece doğru hareket etmekle ilgili değildir, aynı zamanda kendimiz ve diğerleriyle de dürüst olmaktır. Bu otantiklik, gerçek ve zengin bağlantıları çeker. Stoik sedüksiyon, sadece diğerlerini değil, aynı zamanda kendimizi de kabul etmenin pratikte ortaya çıkmasını sağlar. Kendi eksikliklerimizi ve başkalarınınkini kabul etmek, daha anlayışlı ve yargısız bir aşk için alan açar. Bunun yanı sıra Stoikler akıl ve duyguların kontrolünün önemini vurgular. Duygularımızı yönetmek, sükunet, anlayış ve merhametle hareket etmemizi sağlar, sağlam ilişkilerin temel taşlarıdır. Dikkatimizi şimdiki zamana yönlendirdiğimizde her anı takdir etmeyi ve gerçekten çevremizdeki insanlarla bağlantı kurmayı öğreniriz. Bu bağlantı, dikkatli dinleme, ihtiyaçların anlaşılması ve gerçek empati üzerine kuruludur. Bu nedenle stoik sedüksiyon sadece fethetme ve flört stratejilerinden öteye geçer. O, karşılıklı kabul, empati ve erdem temelli gerçek bağlantıların arayışında yatar. Bu sayede aşkı ve sevilmeyi stoik prensipleri benimseyerek sadece kelimelerde değil, aynı zamanda eylemlerde ve kim olduğumuzun özünde gerçek aşkın çiçek açtığı anlamlı ve derin bağlantıların ustası oluruz. Bu yüzden sadece ilişkilerimizi değil, aynı zamanda kendimizi de dönüştürmek için stoik bilgeliği kucaklayabilir ve daha merhametli, otantik ve sevgi dolu varlıklar haline gelebiliriz. Stoik sedüksiyonunda kendini keşif yolculuğu. Stoik sedüksiyon, bizi içimize bakmaya, değerlerimizi anlamaya ve ilişkilerimizi zenginleştiren prensiplere göre yaşamaya davet eden bir kendini keşif yolculuğudur.
Bu felsefenin özünde bir ilişkinin gerçek güzelliğinin ruhların bağlantısında, ortak amaçlardaki ortaklıkta ve karşılıklı kabulde olduğu anlayışı yatar. Bu, merhamet, minnettarlık ve sabır gibi erdemleri geliştirmeyi içerir. Stoik sedüksiyon, ilişkilerdeki zorluklar karşısında dirençli olmamızı sağlayarak yaşamın değişkenliğini ve belirsizliğini kucaklamayı öğretir. Her şeyin kontrolümüz altında olmadığını kabul etmek, gerçek dışı beklentilerden bizi özgürleştirir ve ilişkileri istediğimiz gibi değil, oldukları gibi takdir etmemizi sağlar. Estoiçizm, empati uygulamamızı, başkalarının duygularını anlamamızı ve cömertlikle hareket etmemizi teşvik eder. Bu yaklaşım sadece insanlar arasındaki bağları güçlendirmez, aynı zamanda her iki tarafında diğerinin varlığı ve desteği ile zenginleştiği bir karşılıklı büyümeyi teşvik eder. Bununla birlikte stoik sükunet bize maskesiz ve manipülasyon oyunları olmadan açık ve otantik iletişim kurmayı öğretir. Dürüstlük ve şeffaflık sağlam ve güvenilir ilişkilerin temelidir. Bu nedenle stoik sedüksiyon yolunda ilerlerken sadece daha derin sevgiye ve sevilme şekillerini keşfetmekle kalmayız, aynı zamanda başkalarına kendimizin en iyisini sunma kapasitesini de içimizde buluruz. Bu şekilde stoik öğretileri yalnızca ilişkiler için bir rehber olarak değil, bizi bütünlüğe, otantikliğe ve çevremizdeki insanlarla gerçek bağlantıya götüren bir yaşam tarzı olarak da benimseyebiliriz. Sizden stoik sedüksiyon perspektifine yönelik düşüncelerinizi ve nasıl ilişkilerinizi etkileyebileceğini duymak isterim. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ayrıca Stoisizmi daha fazla keşfetmek ve nasıl kişisel ilişkilerinizi dönüştürebileceğini öğrenmek isterseniz kanala abone olmayı unutmayın.